Öncelikle DİSK Nakliyat İş, Yurt içi Kargo direnişini buradan selamlıyoruz. Başarılar diliyoruz. Sizlerin yanınızdayız.
Nakliyat işçisi yalnız değildir. Nakliyat işçisi yalnız değildir. Nakliyat işçisi yalnız değildir.
Emekçilerimizi bir sloganla daha selamlayalım. İşçi gençlik el ele, tam bağımsız Türkiye.
İşçi gençlik el ele, tam bağımsız Türkiye. İşçi gençlik el ele, tam bağımsız Türkiye.
Türkiye Gençlik Birliği olarak DİSK Nakliyat İş'in direnişinin yanındayız. Üzerimize düşen vazifeleri yapmaya hazırız. Şimdiden sizlere bildiririz. Başarılar diliyoruz. Değerli basın mensupları, üniversiteler ve bilim Cumhuriyet tarihinin en ağır saldırısı altındadır. Üniversiteden şu anda Türkiye çıkartılmaktadır. Üniversiteden bilim çıkartılmaktadır. Üniversiteden sanat çıkartılmaktadır. Üniversiteden akademisyenler çıkartılmaktadır. Ortada ne kalıyor? Üniversite üniversite olmaktan çıkmıştır AKP iktidarında. Sarıklı bir bilim tasavvur ediyorlar. Bilimi üniversiteden atıyorlar. Bilimin kafasına sarık geçirmeye çalışıyorlar. Hoca diye bildiğimiz üniversite yöneticileri veznedar rektörlerdir. Bunlardan hoca olmaz atadıklarından. Bunlar veznedar rektördür. Değerli basın mensupları, TÜBİTAK dağıtıldı. Bilim akademi merkezleri dağıtılıyor. Bilimi savunan öğretim üyeleri okullardan atılıyor. En son Sayın Seydi Gemalmaz, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesinin üniversiteden atılmasını buradan protesto ediyoruz. Değerli hocamızın yanındayız. Rennan Pekünlü hocamızın, Rennan Pekünlü Ege Üniversitesi'nde anayasayı savunduğu için atılmasını protesto ediyoruz. Fatih hocamızın üniversiteden kopartılıp Silivri zindanına hapsedilmesini ve ölüme terk edilmesini buradan protesto ediyoruz. Biz yaklaşık 2 sene önce Türkiye Gençlik Birliği olarak dedik ki kozmik odaya kadar girersiniz ama üniversitelere giremezsiniz. Nitekim daha 2 gün önce İstanbul Üniversitesi'ne girmeye çalıştılar. Girebildiler mi? Beceremediler. Toplantılarını tarafımız yasakladı. Bilim camiası gericiliğin ve emperyalizmin ablukasını yıktı.